Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Düşman. Hemen hemen hemen. Şunları. <clears throat> Hayır, internet dondu ya. Ya bu internetten nefret ediyorum işte. Double DB2 hep birlikte. Git la. Ya ben de sorun arkadaşlar. Bu karakteri almamam lazım. He, kaldı ateşlerin içinde. Hayır, siz mi alacaksınız? Ya bir sıkıntım var. Onun için arkadaşlar şunu yiyin. Yiyin siz beni. Şunu yiyin. Yiyin arkadaşlar şunları. Arkadaşlar adamları yiyoruz biz. Yiyin lan şunu. Yiyin şu Frank'ı. Yiyor. Yiyin lan. Gel ben seni yiyeceğim. Gel gel. Ben seni yemem mi şimdi? Neyse yiyemedim ama olsun. Dur dur vallahi adam beni yiyecek. Adam beni yiyecek. Ateşimi öldü. Valla dondum oğlum. Arkadaşlar biz kazanacağız. Daha iyi bir de kal. Gel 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 gel. Orada orada saklanıyorsun değil mi? Değil mi? Dur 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 emmi. Gitti lan işte. La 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 ta ta ta. Ultimi atacağım üstüne. He ulti. Abi nereye gidiyor bu? He gel. Şunu öldürelim. Öldürün arkadaşlar, yiyin şunu. Şimdi yedim şu takım arkadaşlar. Buraları da korumamız lazım. Adamlar yer yoksa biz arkadaşlar. Yer. Adamlar beni yiyecek. Ben adamların üstüne gidiyorum. Adamlar beni yiyecek. Ben onların üstüne yiyorum. Arkadaşlar burayı onlara hayatta vermem. Gel gel sana vermem ki oğlum. Gel gel gel. La la la. Adam alacak. Adam alacak. Oğlum bit. Oğlum ne bitmeyen bir şeymiş bu internette. Hayır adamlar kazanacak. Şurada oradan uzaklaştım. Gel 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 gel. Gel ben sana fırlatacağım ama. Sleep oldu. Haydi hadi bit. Oh bitti. En iyisi biz kazandık arkadaşlar. Ne oldu, kazandın kaybettin değil mi? Oo ben çok kilo aldım ha. O benden daha çok almış. Ben 6 kilo almışım. Adamlar zehir zehirle fırlatıyor. Tamam görev yapıyorum.
Ben düğüne gideceğim. Double demiş ki hep birlikte giderim. Hep birlikte gidelim. Double zımra. Bu sefer çift oynayacağım. Benim zehirim var bu arada. Brock gibi. Hem Brock roketinden ateş kırıyor, bu zehir atıyor. Çok değişik. <laughs> Değişik değil oğlum, kırıldığı için. Dur ben şuradan atabiliyorum ya. Oğlum sen niye uygun oldu ama karakterler biliyor musun? La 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 la. Ne oldu, öldüm mü? Adamlar bizi öldürecek. Biz gidiyoruz, adamlar öldü ilk baştan ya. Ama ne şanssızlık diyecek adamlar. Neyse ben şuradan atayım. Gel oğlum, parçalan zaten o. Sen ben şuradan attığım için ben uzak atlıyorum arkadaşlar. Aha aha. Fırla fırla. Gördüm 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 gördüm. Allah oğlum niye öldürüyorsun adamı? Ben öldürecektim, o benim de. Aha adam bizi yemeye geldi. Dur ben onu yerim kanki. Dur şunu yiyek biz. Adamı yedik. Adamı ye. İşte yedim seni. Adamı yedim. Arkadaşlar yedik adamı. La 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 la. O da buna bir şey işlemez. Rosa en sevmediğim karakter işte. Gel la buraya. Gel gel gel. La diğeri de oradan geliyor. Oğlum fırla şunu, fırla fırla. Tamam o öldürdü zaten. Gel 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 gel. Kaç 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 bizden kaç. Onda sonra kafasına attım, zehir öldü. Ama da hiçbir kill alamamış. Galiba aldı la. Bilmiyorum valla. Aldı aldı. Ayar yoruma yaptım herkes. Brrr, brrr dibili dom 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 dom. Yes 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 yes. Dip dibili dip dibili. W W aha. Şu çöp adam var ya, çöp adam işte. Aa, o işte. Neyse. Ya oğlum. La niye uğraşıyorsun oğlum ya? Ezik karakter. Benim gibi buradan atabilse. <laughs> Onda da var ama olsun. Ben alacağım. Ver la. Her şeyi bu çalıyor. Ono. He ne oldu? Oylar 2 kill aldım. Arkadaşlar zehirle 2 kill aldım az önce. Gördünüz mü? Vallahi 2 kill aldım zehirle. Zehirle 2 kill aldım.
<laughs> Zehirle 2 kill aldım. Zehirle 2 kill aldım. Zehirle. Aa, dur dur fırlatacağım. Aa, üstüne fırlattım kenarında. Oğlum sen bir tane bile öldürememişsin. Bir tane. Bu bir tane daha öldürememiş. Ben tekrar oynayacağım. Aa, vallahi oynuyor bu da. <coughs> Ya bir noob musun noob noob. Allah'ım ya. Neyse biz bununla biraz oynayak da yine. Aa, Stu. Stu'yu ben açacağım o jetonlarla. Jeton biriktiriyorum vallahi. Her zaman Brawl Stars'a giriyorum ödül almak için. Gir gir hadi. La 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 la. Gel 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 gel. Adam beni öldürecek. Demek şuradan alabiliyorum da adam beni öldürebilir ama. La adam beni öldürecek. Şu kadar yakından vuruyor. Tespit bile edemiyorum. Ay o geberir zaten. Zaten onu bul. Lan sen büyüyünce ne olmak istiyorsun? Sen büyüyünce ne olacaksın? Gel. Allah'ım da o gebertti. Yok ben yedim. Ben o öldürdü. La adam Rosa var. Rosa la. Dur dur alayım bari. Hiç bana da vermiyor. Her şey oluyor ya. Allah'ım yarabbi. Dur dur orada bir tane daha var. Benden aynısı. Benden bir tane daha düşmanım var. Dur kelime tek. Oğlunu zaten. Gelme la. Ne oldu? Öldün mü? Allah o yüzden öleceğim. Neyse canımız çok çok olduğu için. Şuna fırlatacağım, ölsün şu da yani. Ha öldü. Orada biri var bak. Orada bir şey tespit etti. Vallahi o kedi. Şurada birisi tespit ediyor sanki. La o da öldürdü zaten. Hay. Oğlum bu benden bu sefer daha çok öldürdü. Bu oyunu varsa ben oynamayacağım. Arkadaşlar oho. Ya keşke ben başka halde olsam ama. Neyse bir tane daha oynayıp sonra çıkacağım hemen. Heh tamam. Şöyle şöyle atalım. Şimdi orada saklanacak. Şöyle atayım. <gasps> Arkadaşlar dokundan biri geliyor. Dur tamam, bunun çok var. Bunun çok. Gelme la.
Gel ateşimi öl. Ateş. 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 Aa geliyor manyak geliyor manyak geliyor manyak geliyor. <laughs> Aa, yakın vuruyor karakter ya, yakın karakteri sevmiyorum. Allah ben şuraya şu kadar uzağa vurabiliyorum da adam beni öldürecek. La pusuya düştüm. <laughs> Oğlum sağlı sollu köşeye sağlı sollu sıkıştırıldık valla. Adam bizi sıkıştırdı. <laughs> Adamlar bizi sağlı sollu sıkıştırdı. Aha. Adamlar bizi sağlı sollu sıkıştırdı. Sağlı sollu. Beni bekle, geliyorum. Sen noobsun ya, şimdi ölürsün. Gel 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 gel. Beni kim öldürdü la? Şu bak şu. Gel gel gel. Seninle daha işimiz var. Gel. Tamam ben öldürdüm onu. Dur şunu şöyle öldüreyim. Gel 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 gel. La adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor. <laughs> Bu ne güçlüymüş la bu da. Nur da öldü. Oha lan sen ne kadar öldürdün beni. Abi ama ben çok uyumaya söz verdim yani. Bu kadar ne yapsın?